Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhabalar. Bugün biz e, sizinle çok önemli bir şey paylaşmak istiyoruz. Arkadaşlar e, biliyorsunuz Rüya'nın doğum günü vardı. Söylüyorduk hep ama bugün Rüya'nın doğum günü aslında e, birkaç hafta önceydi. Fakat biz Rüya'nın doğum gününü e, bugün yapacağız.
Bakın. Saçlarım dağılmadan.
Ve biz bir sürü ama bir sürü parti süsü aldık, parti malzemesi aldık arkadaşlar. Ve onları sizinle paylaşmaya karar verdik.
Evet. Bakın elbiseme.
Şimdi Rüya, şimdi Rüya size hepsini tanıtacak yavaş yavaş.
Elbiseme bakın.
Evet, önce elbisenden mi başlayalım?
Bakın. Bakın şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar, Rüya'nın doğum günü konsepti Elsa olacak.
Bakın bir de tülü var.
Evet, şu tarafa gelebilir misin rica etsem?
Bakın. Tamam.
Hı.
Geleyim. Bakın.
Evet, heh, böyle daha güzel gözüküyor.
Bu da tülü. Bu tülü.
Bu elbisenin arkası. Elbisemiz ne kostümüydü? Bu ne?
Elsa. Bakın aynısı Elsa.
Elsa kostümü. Bir daha tutabilir misin?
Bakın.
Önünü göremedik tatlım.
Tamam.
Bir gösterebilirsen çok iyi olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel mavi. O kadar güzel ki üzerinde karlar olan bir tülü var.
Bu da tülü.
Ee, aşağıda kabarık bir eteği var gördüğünüz gibi pırıltılı.
Bir tane göstereyim mi? Bir tane El Elsa'm da var.
Bir saniye. Bu elbiseyi biz e, Teknosa'da e, Disney karakterleri, kahramanlarının karakterleri gelmiş.
Can Park'tan mı aldık?
Biz çok aradık ama oradan bulduk.
<laughs>
Rüyacığım tut bakalım. Diğerini gösterelim bir de.
Bakın orada.
Bizim aslında bir tane kostümümüz daha vardı arkadaşlar.
Bakın aynısı Elsa.
Evet, bu da vardı. Hatta size şöyle gösterebilirim.
<laughs>
Bir saniye bakın şöyle. Heh.
Bunu koyayım mı?
Bizim bu da vardı ama e, şey, bunu giymekten vazgeçti Rüya.
Bakın şöyle yani üzerinde şeyler var bunun.
Simler var değil mi Rüya?
Bunlar. Bunun üzerinde.
Bu da şöyle yere koyalım mı Rüya bunu?
Tamam. Bu.
Bunu yere koyalım. Bu da
Bu, bu yaş doğum günü için şey örtüm.
İyi ki doğdun yazısı var üzerinde. Elsa'nın da fotoğrafı var.
Evet. Elsa. Saçları örüp bir de peruğumuz var. Bakın şöyle göstereyim mi?
Göster bakalım.
Bakın.
Evet, aynı Elsa'nın peruğundan değil mi Rüya? Nasıl takmayı düşünüyorsun? Göster bakalım arkadaşlara.
Annem taksın mı arkadaşlar, ben bilmiyorum.
Biraz zor olabilir. Bence onu sürpriz olsun. Çünkü doğum gününde arkadaşlarla paylaşırız, tamam mı? Doğum günü pastası da çok güzel.
Bu kaldırayım mı?
Kaldır bakalım peki.
Şöyle.
Hı, katla bakalım.
Ne yapıyorsun ya?
Şimdi arkadaşlar diğer süslerimizi de size göstereceğiz. Sabırsızlanıyoruz hepsi için. Rüya başlayalım istersen onları da göstermeye.
Dur önce bunu. Bu da benim şeylerim. Nerede bunlar?
Onlar da göster bakalım şöyle. Açmamıza gerek yok. Bunlar da arkadaşlar böyle şey.
Katana.
Kar taneleri var.
Kataneleri.
Ama çok güzel.
Burada kataneleri.
Evet, diğerlerini gösterelim yavaş yavaş.
Tamam.
Şöyle tabağı göster bakalım. Tabağın üzerindeki karakterleri görüyorsunuz arkadaşlar.
Elsa, Anna.
Evet, biraz geri gidebilir misin?
Elsa ile Anna kardeşi bunun.
Evet.
Bunun kız kardeşi bu. Elsa'nın kız kardeşi.
Evet, Elsa ve Anna var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bu da benim tabağım. Yine tabak.
Bir tane daha tabak aldık ayrıyetten.
Ama yırttım ben bunu.
Evet, bu e, ikisi he, bildiğiniz gibi Elsa'nın, Frozen'ın konsepti mavi olduğu için bütün süs eşyalarımız, bütün partilerimiz mavi.
Çatallar, çatallar da var, çatal.
Hı.
Bu çatallar bizim. Yemek yerken aa biz pastaları unuttuk.
Bir şey söyle.
Pastalar yarın gelecek.
Arkadaşlar bir de çocuklar için böyle çatallar aldık. Her şeyimiz Elsa konseptli.
Evet. Evet.
Diğerlerini gösterelim mi Rüyacığım?
Çünkü arkadaşlarım geliyor benim yarın. Cumartesi benim doğum günüm.
Evet. Cuma günü.
Çünkü bu da tabaklar.
Hı hı. O da bardaklarımız.
Ay, ay.
Bardaklarımız da yine gördüğünüz gibi.
Özür dilerim. Ben de tabak zannettim bunları bardaklar.
Evet, bu da bardaklarımız.
Meyve suyu dökebiliriz ama meyve suyu yok mu anne?
Meyve suyu da alırız tatlım.
Tamam.
Şimdi gördüğünüz gibi peçetelerimiz bile Elsa'lı ve Anna'lı.
Oy düştü. Bu peçete bakın kız kardeşi.
Evet, Anna ile Elsa.
Şurada çok.
Oradan gösterebilirsin. Oradan da görünüyor. Hı. Evet, çok güzel. İşte biz bunlara da çok bayıldık arkadaşlar.
Yani Pınar'ın düğüne, düğüne gittik Pınar'ın.
Gördüğünüz gibi.
Tetiş'le Tetiş'le Pınar evlenmişti. Biz de orada oynadık.
Evet.
Bakın şöyle.
Şurada gösterebilir misin? Şu tarafta.
Uy çok terledim.
Şu tarafta gösterebilir misin rica etsem? Evet, bunlar da parti kartlarımız. İyi ki doğdun yazıyor üzerinde.
Evet. <laughs> İyi ki doğdun Rüya.
Tabii üzerleri yine Elsa'lı. Rüya. Evet arkadaşlar, göstermeye devam edelim. Şöyle bir masa örtüsü aldık. Bu da böyle e, masamızın kenarlarına gördüğünüz gibi süreceğiz.
Evet. Şöyle göstereyim mi? Şöyle.
Evet, göster bakalım. Tamam.
Şimdi başka. Bu ne?
Şu karşıma geçebilirsen daha iyi görürüm.
Tamam.
Ay bir dakika, benim en çok hoşuma giden şeyi size göstermek istiyorum arkadaşlar.
Takayım mı?
Şu tacın güzelliğine bakar mısınız?
Takayım istersen.
Bir saniye bak bak Rüya. Şunun güzelliğine bakar mısın?
<laughs>
Tak bakalım Rüya, bir görsün arkadaşlar. Ya zaten doğum gününde takacak Rüya. Ben doğum gününde çekeceğiz ama. Arkadaşlar bak, asanı da göster, asanı göster.
Ay bakayım mı?
Değneğim vardı ya, sihirli değnek.
Ay kırıldı.
Evet arkadaşlar.
Hokus pokus buz yap.
Yakından bir gösterebilir misin? Hı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Rüya bunu aldığımız gün yanlışlıkla biz açtıktan sonra paketi şurası kırıldı ama biz onu yapıştıracağız.
Buz yap. Kırıldı. Hokus pokus. Sihir dönüşüne bak.
Kar atıyor değil mi? Tamam. İşte sizi en sevdiğim şey. Bu, bunlar benim en sevdiklerim.
Boyu. Ay.
Göstersene Rüya. Yok yok, bir şey değil, bir şey değil.
Elimde karınca vardı galiba.
Bir gösterebilir misin?
Şöyle göstereyim yakın.
Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Pırıltılı pırıltılı.
Ayağıma ne oldu bakın.
Evet. Rüya'nın bunlar Elsa'lı ayakkabıları. Elsa konseptine uygun olarak.
Bakın ayağıma ne oldu göstereyim mi bakın.
Evet, Rüya'nın ayağını su topladığı için böyle buraları açık ayakkabı aldık biz de arkadaşlar. Ama çok tatlı.
Kesildi ayağım. Çok acıyor şu an ayağım.
Bu çok tatlı ama değil mi çocuklar?
Evet.
Bu da benim eldivenlerim.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Bunlar da eldivenlerimiz gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet. Şimdi Peri'ye göstereyim.
Hmm, bir de şunlar vardı değil mi? Küçük küçük bunlar da kartlarımız.
Bunlarla, bunlarla ne yiyoruz biz anne?
Bunları da mesela yemeklerimizin, tatlılarımızın üzerine buradan içinden, hatta bak bir tane istersen açıp gösterebilirim. Açayım mı?
Tamam. Evet.
Şöyle bak bir tanesini açayım.
Ama doğum günümde açabiliriz. Onları da alır.
Hmm, evet ama bir tane gösterebiliriz. Bir taneden bir şey olmaz bak. Eğer merak ediyorsan. Peki arkadaşlar da merak ediyor olabilir. Bir tanesini çıkartır mısın rica etsem? Biraz geri gidebilir misin Rüya?
Ay, şunu alayım da. Şöyle.
Hı, bir tanesi işte bu çubuklar çok güzel oluyor arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Yarın. Bakın Elsa da var üstünde.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Şöyle uzaktan gösterirsen bir saniye dur.
Hey.
Evet, böyle küçük küçük kartlar.
Şöyle.
Kürdanlar yani aslında. Evet, gördü arkadaşlar. Yerine koyabilirsin. İşte söylediğim gibi arkadaşlar bu ayakkabılara bayıldım yalnız bunlar.
Aa, durun.
Biz bunları da Teknosa'dan aldık bu arada. Disney karakterlerinin oldu.
Bakın.
Yani elbisesiyle takım.
Bir de bir de mumlar.
Aa, evet evet evet. Bir de böyle uzun uzun parti mumlarından aldık. Fiyatları da gayet uygun.
Kaç lira bunlar?
on liraydı galiba.
on lira galiba.
Hı hı.
Bir de şöyle göstereyim.
Evet, bir de böyle bayraklar aldık.
Bardaklar.
Evet.
Ama bunlar peçete. Yine peçete.
Evet.
Nerede?
Yani süslerimiz çok güzel arkadaşlar. Bir de bu var tabii bizim.
Peruğum benim. Peruğum bakın.
Bakın arkadaşlar göstereyim.
İsterseniz takalım.
Bir saniye, bir saniye.
Takalım mı?
Takalım bir saniye.
Elimden kaçtı.
Takabilirsem bir saniye şöyle.
Çat, çat.
Tacı çıkartma, tacı çıkartma. Taç da kalsın.
Hayır, takacağım ya.
Çok güzel oluyor.
Takacağım ya.
İkisi beraber güzel oluyor aslında. Bir saniye. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız, saçın güzelliğine? Harika bir şey. Rüya harika gözüküyorsun. Gel bakalım. Şu elbiseyi de bir üzerine tutar mısın lütfen? El, kraliçem aman ne yapıyorsunuz? Buz olur her yer. Yapmayın kraliçem. Lütfen şu elbiseyi de bir üzerine tutar mısın? Çocuklar bakar mısınız şuraya? Benim kızım küçük bir Elsa olacak işte yarın.
Oy.
Saçındaki toka düştü herhalde. Alabilir miyim onu bir?
Ah.
Bozulmasın çünkü yarın partide. İşte böyle tokasını buraya takmışlar arkadaşlar.
Şöyle durun göstereyim şöyle.
Saça monte edebiliyorsunuz yani. Çok güzel bir şey bakın.
Güzel.
Aynı Elsa'nın saçı gibi sapsarı.
Ama kokuyor.
Evet. Koy bakalım onu da.
Koklasınıza.
Bizim parti malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Ee, yarın büyük gün. Biz bu parti malzemelerini masamızı hazırlayacağız. Rüya bana yardım edecek. Hatta Rüya kendisi bile hazırlayabilir masasını. Değil mi Rüya?
Evet.
Ee, videoya çekeceğiz tabii ki. Size de göstereceğiz. Her şeyi teker teker şimdi gösterdiğimiz gibi işte tacımız, ee, tabaklarımız, masa örtümüz, her şeyi göstereceğiz.
Aa, ben bir şey...
Bunlar bayraklarımızı zaten göstermiştik. Asamız, işte bunlar da Söylemiştim size. İyi ki doğdun yazılı.
Bakın.
Ee, karakterlerin üzerinde oldu parti kartları. Bunlar da misafir peçeteleri. Gördüğünüz gibi. Çok tatlılar ama.
Evet, bunlar da çok var.
Bardaklarımız, çatallarımız, her şeyimiz burada. Partimizi yarın hazırlarken arkadaşlar size videoyu çekeceğiz, göstereceğiz. Hatta Rüya kendi hazırlayacak. Sakın ama sakın bizi izlemeyi unutmayın. Kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar.
Buz yapalım.
Çok eğlenceli videolar çekeceğiz. Gel bakalım Rüya, arkadaşlar bir görüşmek üzere diyelim.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.